Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Hesap kapışmasının ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Geçen hafta hesaplarımızı oluşturup ilk açılımları gerçekleştirmiştik. Şimdi kadrolarımızı biraz daha güçlendireceğiz. Güzel bir Player of the Week paketi var. Özellikle de yeni hesaplar için. Kampanyalarımız da var. Bir her şeyi alalım. 55 tane gelen kutusunda alacağımız bulunuyor. Bir de ben her gün reklamları izledim arkadaşlar. Ücretsiz açılımlar da denedim. Öyle epic falan gelmedi. Gol oldudan epic çıktı. Kimi hesabımız 50 futbol parası, 10 efootball parası çıkardı. Efootball parası ondan dolayı farklılık gösterebilir. Aynı efootball paralarını alıyorum. Ama reklamlardan kimi hesaba 50 efootball parası geliyor. Kimine 1000 gp denk geliyor. Ücretsiz oyuncularımız antrenör durumumuza göre de bazılarını fulleriz arkadaşlar. Yüksek seviyeleri fulleriz. Görevlerden de hazine olarak bu hesabımıza ne geldi baklavaya? Güzel, hani efootball parası az ama beceri antrenörleri geldi. Sarı olandan geldi. Şimdilik buradan da alalım. Tümünü al diyelim. Harry Kane ve Camavinga'yı kadromuza kattık. eFootball Ligi'nde maç oynayınca da bu 70 binleri veriyordu. Önümüzdeki haftada buradaki birçok şeyi tamamlarız biz. Açılımlardan önce Baklava Spor'un bir kadrosuna bakacak olursak menajerimizi değiştirelim. Amorim yapalım. Bir süre Amorim'le devam edeceğiz arkadaşlar. Açıktaya geçeceğiz. Takım oy tarzı açıkta. Dizilişi de değiştireyim. 4-1-2-3 olsun. Otomatik seç. İstatistiğe göre. Şimdilik 2751. Tabi fullemedik birçok oyuncuyu. Az sonra açılımlardan sonra da fulleriz bazı isimleri. Kenarda renkli kart hiç yokmuş. Şimdi ama bayağı bir renkli kart kadromuza katacağız arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Perşembe günü epic paket gelmedi. Sözleşmeler. Pazartesi gelen paketten açılım yapacağız. Player of the Week çok önemli. Yüksek seviyeli isimler çıkaran ilk haftalarda bir avantaj elde edecek. Buradakiler liglere göre gelen Showtime'lar. Sadece Süper Lig Showtime'ından bu sezon açacağız. Player of the Week. Buradan 4 tane açılım gerçekleştirelim. Burada yüksek seviyeli isimler de var. Burası önemli. Geçen hafta o kadar açılım yaptık epic paketlerden. Galiba 3 tane paket vardı arkadaşlar. Hiçbirine tek atamadı hesaplarımız. İyi başlamadı. 0-0. Skorda 0-0 tek atmada. Bakalım bu hafta başarabilirler mi? Daha sonra buradan bir açılımımız var. Bunu da deneriz. Oyuncu, ücretsiz oyuncu. Bir de garanti alma hakkı var. Önümüzdeki hafta garanti de alırız. Öncelikle Player of the Week'ten bir açılımları gerçekleştirelim. En son Haaland paketinden tek atarız arkadaşlar. Mbappe hediye edildiği için gelmeyebilir. Hani gelirse antrenör fullenmiş. Güçlendirici vardı galiba Bastoni'de. Bir bakalım. Evet, güçlendiricili stoper futbolcusu. İlk başlarda işimize yarayacak bir isim. 3 tane şimdi açma hakkımız var paramızla.
Baklava Spor'un ikinci çıkardığı isim kaleci oldu. Renkli kart kaleci. Kalede standart kart vardı değil mi arkadaşlar? Şimdi de Pickford geldi. Renkli kartı olması iyi oldu hesap için. Son iki açma hakkı Player of the Week paketinden. Vay be, Mbappe geldi arkadaşlar. Bazı menajerlerde mesela Beckenbauer'de 102 olan bir isim. Şu an bizde Amorim var. Amorim'de 101. Ama eldeki Mbappe'yi fullemeyiz. Antrenör harcamayız. O anlamda iyi oldu. Baklava Spor'un Player of the Week'ten son açılımı. Bence güzel açılımlar oldu. Hem renkli kart kaleci çıkardı. Stoper, santrafor, göbek. Çok güzel açılımlar yaptı Player of the Week'te. Güçlendiricili Pedri seviyesi de yüksek. İmkansızı başarabilecek mi? Kırmızı halı yürüyen bir kart geliyor. Ha, Onana. Beşiktaş'tan Onana ama standart kart. Buradan da rastgele bir tane çıkaralım. Saliba, Muhammed Salah diyecektim. Muhammed Salah. Bugün çok güzel açılımlar yapıyor Baklava Spor. Acaba bunu Showtime paketinde devam ettirebilir mi? Paketlerden istediklerimiz geldi. Bir az önceki Epic paket hariç. Şimdi arkadaşlar, ha bir de Raul'dan açalım. Yani bu kadar fazla olur ama Raul'u çıkarması. Standart kart, bir yıldızlı isim. Şimdi geldik en önemli kısma. Tek atarsa öne geçecek. Şu an 0-0. Geçen hafta çıkaramadıkları için. Bu hafta herhangi bir hesabımız tek atabilir mi? Geçen sezonki taktiği deneyelim. 900 iptal et. Konami bu hafta verecek mi? Baklava Spor ilk özel kartını çıkarabilecek mi? Göbek geliyor. 10 tane standart kart. Şanssız hesaplar. Tabi bu diğer hesabımızın Tulumba Spor'un işine yarıyor. 100'e tek atabilir mi? Zoru başarabilir mi? Yok olmadı. Göbek futbolcusu. 11 tane standart kart çıkardı. Diğer yerlerde çok iyi açılımlar yaptı ama Epic ve Showtime'larda şanssız bir hesap. Takımım diyoruz. Oyun planı Alexander Arnold'a yetmedi antrenör. O zaman kalsın şimdilik. Otomatik seç istatistiğe göre dediğimizde kenardaki kadro dışındaki isimlere baktığımızda Mbappe'yi silebiliriz artık. Standart kartlarımızı silebiliriz ama etkinliklerde ilk başta işe yarıyor arkadaşlar. Bir süre dursun elimizde. Şu an kadro dışındaki isimlerimiz var. Hani siler antrenör kazanırız ama yavaş yavaş ilerleyelim. İlk 11'imiz büyük ölçüde oturdu. Sağ bekibi fullleyemedik. Şu defans orta sahamızı çıkarabiliriz. Ha, fullemesek de orta sahadan bir isim yerleştirelim şimdilik. Renkli kartlar. Baklava Spor'a baktığımızda Mbappe'si güzel. Hazard, Pedri bunlar ilk başta iyi. Hani Bastoni'miz, sol bek Camavinga. Kaleci renkli kart en azından. Standart kart değil artık. Alexander Arnold fulleriz. Buraya Van Dijk'ı çekebiliriz. Saliba'yı alırım arkadaşlar. Saliba da yüksek seviyeliydi. Baklava Spor'u da Saliba'yı buraya alırız. Rodri'yi defansif orta sahaya alabiliriz. Güçlü bir yani renkli kart anlamında oldu. Tabi gönül ister ki Epic ve Showtime sayısını arttıralım.
Bu hafta da Baklavaspor Showtime'a tek atamadı. Tulumbaspor bunu başarabilir mi? Şimdi Tulumbaspor hesabına geçelim. Tulumbaspor hesabına giriş yaptık arkadaşlar. Bir kadrosuna bakalım. Sonrasında açılımlar gerçekleştirelim. Buradan Mbappe, Van Dijk, Eden Hazard'ı aldık. Takımım, oyun planı. Menajerimizi değiştirelim. Amorim yapıp takım oy tarzını da açıkta yapalım. Otomatik seç, istatistiğe göre. Kadro bu şekilde. Yine aynı stoperimiz var. Kadro dışındaki isimler, renkli kart isim bulunmuyor. Bu paketten hiç açma hakkı yok çünkü görevlerden almadık. Acaba orada var mı bakalım, Tulumbaspor'a hangi hazine denk geldi? En azından bir tane de olsa bir açma hakkı var. Tümünü al diyeyim ben. Paketlere geldiğimizde öncelikle Player of the Week'ten açılımımızı gerçekleştirelim. Baklavaspor burada güzel isimler çıkardı. Tulumbaspor'da yine iyi isimler çıkarabilecek mi? Ha, isimlere de baktığımızda mesela Timber da güzel olur. Gravenberch var burada. Bastoni, Palhinha güçlendiricili isimler. Aşağıda Aubameyang da güçlendirici var. Yani Giroud gelmemeli. Bu sağ kanat futbolcumuz gelmemeli. Şimdilik yukarı taraftaki isimler her iki hesabımızda da iş yapıyor. Kolektif gücünü arttırabilir. Mesela Mbappe gelmesin diyecektim. Hani hediye edileni kullanırdı. Başka yüksek seviyeli isim gelse iyi olurdu. Sadece antrenör anlamında işimize yarıyor. Fullememize gerek kalmadı Mbappe'yi. 3 tane de paramızla açıyoruz. Sağ kanat mıydı bu? İkinci oyuncu iyi olmadı ama. Sağ bekte oynuyorsa şimdilik sağ beki yerleştirebiliriz. Sanki oynuyordu diye hatırlıyorum. Aynen. Alexander Arnold'u fullemeyiz arkadaşlar. İlk başlarda bu oyuncumuzu sağ beke çekeriz. Kaleci. Evet, kaleci renkli kart oldu. İki hesabında kalecisi artık renkli kart kaleci. Bir süre böyle devam ederiz gibi gözüküyor. Son açma hakkı. Timber gelse mesela. Ha, Bastoni geldi. Benzer açılımlar oldu. Sadece bir kanat futbolcusu burada düşük seviyeli oldu. Diğer tarafta Baklavaspor Pedri'yi çıkardı. Yüksek seviyeli önemli bir isim. Stopere renkli kart, güçlendirici Bastoni. Fena değil aslında açılımlar. Ama karşılaştırdığımızda bir tık Baklavaspor daha iyi. Şuradan bir tane açalım arkadaşlar. Sağ bek geliyor. Hani siler antrenör yaparız. DP'ye dönüştürürüz. Buradan da rastgele bir tane açalım. Bu açılımlar güzel oluyor ama Epic ve Showtime kötü oluyor. Mesela Muhammed Salah geldi. En yüksek seviyeli ismi çıkardık buradan. Saliba'yı da yine alırız arkadaşlar. İki tane çok yüksek seviyeli var. Muhammed Salah gelmesi çok iyi oldu. Bir de seçmeli sözleşmeli Saliba'yı alırız. Ha, buradan da iki tane oyuncuyu kadromuza katalım. Etkinliklerde işimize yarar. Maç oynadıkça buradan 4 taneyi veriyor Konami. Bizim daha 2 tane kalmış. Onları ben alırım arkadaşlar. Adaylı sözleşmeyi haftaya değerlendiririz. Raul'dan da bir tane açtık. Acaba hangi hesap ilk Raul'u çıkaracak?
Öncekinde bir önceki hesapta Ayran Spor çıkarmıştı. Çay Spor çok güzeldi o zamanlar ama Ayran Spor Drogba'yı en erken çıkarmıştı. Çay Spor çıkarabildim, onu da hatırlayamadım. Şimdi geldik en önemli paketi arkadaşlar. Buradan tek atabilir mi? Maç böyle az pozisyonlu ilerliyor. 0-0 devam ediyor. Öyle bir maç hayal ediyorum şu an yani. Umarız hesaplarımız bu sezon bol bol Epic ve Showtime'a tek atarlar. Şu an 0-0. Aynı taktiği deneyelim. Tulumba Spor ilk Showtime'ını çıkarabilecek mi? Çıkardı an 1-0. Hani iki tane de çıkarırsa 2-0. Tek atabilir mi? Tulumba Spor öne geçiyor. Şimdi kimi gösterecek? Santrafor geliyor. Haaland mı Lukaku mu? Çatapatlar patladı. Ben zannettim şey geliyor. Bu da çok kötü oldu bu eFootball 2026 animasyonu. Ben yanda çatapatlar patladı ya sevindim dedim, Showtime'a tek attık. Atamamışız. Bu adam için miydi yani o kadar gösteri? Ben de bekliyorum arkadaşlar. Dönsün de hani koluyla göstersin. Lukaku geliyor, Erling Haaland geliyor diye. Ne kadar kötü. eFootball 2026'da bu epic gelme animasyonu bence değiştirmeleri lazım. Yani ben şahsen beğenemedim ama belki beğenen arkadaşlarımız da vardır. Oyun planı dediğimizde çok fena ters köşe oldum ama. Dedim sonunda bir hesabımız çıkardı ama o da olmadı. Şimdi ben antrenörlerimizle, eldeki antrenörlerle birazcık kadroyu güçlendireyim arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Harry Kane'i fullleyelim. Eden Hazard'ı, antrenörler bu kadar. Şimdilik az antrenörümüz var. Antrenörler bitti gibi. Tabii çoğu futbolcumuzu şimdilik fullleyemedik. Otomatik seç istatistiğe göre. Oyuncu silmeyelim. Zaten birkaç hafta sonra kadromuz rengarenk olacak arkadaşlar. En kötü Player of the Week futbolcuları var fullenmiş. Harry Kane'i ben şöyle kadroya alsam. Şöyle şimdilik bir atalım. İlk 11'imiz herkes fullenmiş. Renkli kart ilk 11'imiz. Kenarda renkli kartlarımız var. Önümüzdeki haftada en kötü 4 tane Player of the Week futbolcusunu falan kadroya yerleştireceğiz. Biraz antrenör kazanacağız. Bazı futbolcuları da fulleriz. Belki önümüzdeki hafta Epic ve Showtime'a tek atarlar. Artık bekliyoruz. İkinci haftaların sonunda da Epic ve Showtime'a tek atılmadı. Skor hala 0-0. Şimdilik Player of the Week'lerle, hediyelerle kadrolarımızı güçlendiriyoruz. Umarız önümüzdeki hafta artık hesaplarımız tek atar. Şu kapışmayı maça benzetsek 0-0 gol yok. Zaman zaman ataklar var. Güzel Player of the Week'ler açılımlar oluyor. Hani bir şeyler vaat ediyor hesaplar ama gol olmuyor. Hani bastırıyorlar, bir iki pozisyona giriyorlar ama devamında şu golü kaydedemediler. Artık Konami'nin önümüzdeki hafta vermesi lazım. 3. haftada umarız her iki hesabımızda en az bir tane Epic ya da Showtime çıkarır. Sizler de yorum ve görüşlerinizi, önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Şu an hangi hesabı destekliyorsunuz arkadaşlar? Hangi hesaba kendinizi yakın hissediyorsunuz? Yorumlarınızı, görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.